Merhaba sevgili Fiat severler. Diyarbakır Fiat Bayisi'nden satış danışmanı Seda ben. Sizlere bu ay Egea Cross bir dört Urban aracımızın tanıtımını gerçekleştireceğiz. İsterseniz gelin birlikte inceleyelim. Egea Cross Urban donanımında L E D farları, sis farları, on yedi inç elmas kesimli çelik jantı, gövde rengi yan aynalar, park sensörü, geri görüş kamerası bulunmaktadır. Aracımızda dört yüz kırk litrelik bagaj kapasitesi bulunmaktadır. Egea Cross bir dört araçlarımızda yüz otuz bin T L nakit indirimi bulunmaktadır. Nakit indirimle birlikte iki yüz bin on iki aya kadar iki nokta doksan dokuz faiz oranlı kredi imkanı sağlamaktayız. Sizler de merak ettiğiniz soruları bizlere sosyal medya hesaplarından iletebilirsiniz. Sağlıkla kalın.